Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir etkinlik videosuyla daha karşınızdayız. Biliyorsunuz arkadaşlar, şurada bir bayan boksör kıyafeti vardı. Şöyle giriş ödülü diyor. Aa, bugüne özel arkadaşlar, bak kaykay veriyormuş galiba.
Aynen.
Bunu da talep etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki bayan kıyafeti nerede beleş oraya yerleş arkadaşlar. Hemen bayan kıyafetini aldınız zaten diye tahmin ediyorum. Almayanınız da varsa da alsın. Bunun erkek versiyonu tabi bayanlara bedava, erkeklere parayla buraya geldi.
Aynen.
Bunu alacağız arkadaşlar. MP5 kıyafeti alacağız. Thompson'ı alacağız. Mistik mağazaya gideceğiz. Ama öncesinde kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu videonun altına katılıyorum yazıp ID'nizi bırakan iki kişiye 500 elmas değerinde, yani toplamda 500 500 1000 elmaslık hediye atacağım. Yardım istiyorsunuz abi, elmas yükle diyorsunuz ki herkese yetişemem arkadaşlar. Ama ufaktan ufaktan çekilişlerle yardımcı olmaya çalışıyorum. Bundan sonra Nimo TV'de de düzenli olarak ödüllü odalar kuracağım. Oradaki arkadaşlarıma da yardımcı olacağım. Hemen şöyle etkinliklere geçelim. Şöyle bir gelelim ilk başta mistik mağazamıza. Şansımı denemeden önce arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Soru cevap videosu çekmek istiyorum bu hafta içinde. Tüm merak ettiklerinizi de bana sorabilirsiniz. Bu videonun altına da sorabilirsiniz. Şöyle daha samimi olsun. Tüm merak ettiğiniz sorulara da hem Kadriye hem ben cevap vermek isteriz. Bunu da söyleyeyim. Ben şöyle Kadriyeciğim sen durdur.
Ben mi durdurayım? <gasps> Ya ileride gelirse?
Tamam, ben durduruyorum.
<laughs>
%90.
Of, %86 çok iyi bence.
Allah, 86. Bence iyi. Bence iyi. Evet, şöyle hemen bir süpürme operasyonu yapalım.
Bana 78 geldi.
Evet, her zamanki gibi otomatları alalım.
Otomatları temizle.
Şöyle maxlayalım.
<laughs> Max'la. Atölye.
Atölyeleri de maxlayalım. Bu kutuları da maxlayalım. Bunları da al. Lan niye açtım ben? Bunu açmasıyla uğraşamam şimdi. Evet, şunları da açalım. Alalım. Şunu da alalım.
Yırtıcı kobra.
Hadi başka ne alabilirim burada? Tükendi, tükendi, tükendi.
Tamam, değiştir Serkan. Şu kıyafeti.
Bu ne? Bu ne?
Serkan hava at bu.
Ha.
Atma.
Ha tamam.
Hava atma. Ne?
Hava at atma. Bu ne? Hadi bunu alayım mı? Yok ya, ben bunu kullanmam abi. Ben kullanacağım şeyler alırım. Aa, otomatik işi. Bunları da alalım.
Tamam.
Tamam.
Değiştir onu Serkan. Şu kıyafeti alacak mısın ki sen?
Hangi kıyafeti? Bunu değiştir. Bu erkek kıyafetini alacağım ben.
Aynen.
Burada alınıyor mu?
Bu işte alabiliyorsun bu erkek.
Bu erkek kıyafetini de alıyoruz. Ulan burada iki tane niye göstermiş böyle ya?
Ya alt tarafı maxlayacaktı. Alt tarafı diyorum ya.
Evet, tebrikler olsun.
Az kalsın maxlayacaktı.
Ama güzel bak Kadir, bunun şapkası falan kullanılır. Bence bu kıyafet güzel.
Aynen. Güzel.
Hiç de kötü değil.
Değiştir.
Hemen değiştir diyoruz.
Elit pas tabii ki de. Aa, elit pas niye yok sen mesela? Aa, varmış, tamam pardon.
Aha değiştir, tamam. Elit pası tabii ki. Bak elit pas. Evet, Mistik mağazanın kesinlikle vazgeçilmezlerinden.
Aynen. Otomat fişleri.
Evet, ortağımız var. Tamam, burada tekrardan fişleri alıyoruz. Evet. Hemen tamam. Burada tekrar fişleri alalım. Bu fişler bize lazım olacak. Evet, bu kutuları da hemen maxlayalım. Kutuları maxlıyoruz şöyle. Bu kutular önemli. Hepsi iş yapıyor. Şu araba ne Kadriye? Bunu alayım mı? Ula bu ne?
Güzelmiş ama sende var bir tane Serkan.
Sende var değil mi?
Aynen.
Tamam, arabayı boş ver. Şöyle bunları aldık.
Atölye. Tamam. Bitti Serkan.
Bu ne?
Bu da hava atmanın başka bir versiyonu. Yo, bu şey rozet bu.
Yani rozete gerek yok ya. Rozetimiz var. Bu kıyafet ne Kadriye? Bunu alayım mı?
Yok Serkan, bu ne? Yok.
Alayım mı almayayım mı?
Alma.
Kararsız kaldım.
Çık çık Serkan, alma.
Bilmiyorum. Kararsız kaldım. Beğenemedim. Tamam. Buradan çıkıyoruz hemen. Gelelim bu etkinliğimize. Arkadaşlar, etkinliğimize hemen başlamadan önce şu videoyu izleyen herkesten lütfen abone olmasını istiyorum arkadaşlar. Abone olmanız bizim için çok önemli. İzleyenlerimizin %80'i halen abone olmayan arkadaşlarımız. Abone olursanız arkadaşlar unutmadan, eğer video son...
Beşi çevireyim mi sen konuşurken?
Ulan karı dur, bir şey söylüyorum.
Tamam sen konuş.
<laughs> Konuştum zaten, tamam.
<laughs> Bu kadar.
Ulan ne aceleci ya. Diyor ki sen boş ver diyor abone olmayı diyor. Sen diyor hemen diyor çevirelim diyor.
<laughs> Yok, abone olun.
Tamam. Hadi burada ne yapacağız?
Beşi çevireyim, ver Serkan.
Niye bana ücretsiz çevirme yok? Ücretsiz de başlamıyor mu?
Sana yok yok. Maalesef 19 elmaslı.
Tamam, o zaman beşli beşli başlıyoruz. Şöyle hemen ben bir beşli çevireyim.
Bankrot gelecek. Gelmedi.
Geldi evet.
Yo, niye gelmedi? Ver ben çevireyim.
Tamam, sen de çevir.
Geldi.
Vay vay.
Bence ben çevireyim Serkan.
Aa, orada güzel kıyafetler de varmış. Bu ne? Bir şey verdi bana. Aa, sopa verdi.
Sopa verdi.
İyi. <laughs> Bu ne, bir şey daha verdi. Hadi sen çevir.
Boş ver.
Aa, motor deseni de veriyor arkadaşlar. Motor da alabilirsin.
Şu kıyafeti de aldım sana.
Ula karı, bu ne şans. Sabah sabah uyandırdım. Dedim gel video çekeceğiz. Biraz da uyku sersemi. Güzel çeviriyorsun ha.
Vallahi hiç boş geçmiyorsun. Ula bu ne? Sürekli bir şeyler alıyorum. Çevir çevir sen çevir.
<laughs> Çevir çevir.
Beni boş ver. Çevir çevir.
Sonradan çevirme hakkı da alalım Serkan.
Ama daha bu sopayı aldın da ikinci defa alma. Aa, bir tane de şort aldım. Güzel.
Bence şortu çok güzel.
Kaziye banknotu çıkartmamız lazım ha.
Çıkartır mı şimdi Serkan? Bekle.
Allah. Hadi be.
Bak çorabını da çıkarttım.
Ayakkabı da aldım.
<laughs> Ayakkabını da.
Sen çevirme ulan. Yeter. <laughs> Yeter, kötü gitmeye başladı.
<laughs> Serkan sen yine aynı yerden devam ediyorsun.
Sıra bende.
<laughs> Böyle bir şans yok.
Vallahi bende hiçbir şey çıkmıyor. Aa, bu kıyafet bu kadar zor çıkıyorsa oho. Gene tebrikler diyor. La verdin ki zaten.
Tebrikler bu kıyafeti bir de. <laughs>
Daha demin verdin. Vicdansız.
Ver ben çevireyim Serkan.
Tekrardan ben çevireyim. Oho, bu böyle uğraştıracaksa. Ulan daha iki etkinliğimiz daha var. Onlara da gideceğiz.
Kaç tane aldık biz?
Bizi uğraştırma.
İki tane almışız Serkan.
Hele bir daha çevir de çevirme hakkı alırız oradan.
Tamam. Bir tane daha aldık.
Oo, çok güzel. Bir tane daha aldık. Tamam, kaldı. Kaldı 3 tane ihtiyacımız kaldı. Hadi bir tane daha çevir. Onu da kalanını da şey yaparız. Oradan çevirme hakkı alırız.
Tamam bir çevirme hakkı al bakalım Serkan istersen.
Tamam, biraz çevirme hakkı alalım. Evet, 11 tane çekme hakkı aldık. Hemen bakalım. Lan daha bunu yine bize durup durup aynısını veriyor ya. Verdin bunları, verdin. Hadi sen çevir. Arkadaşlar vallahi sürekli aynı şeyleri verip duruyor. Allah.
Nasıl bir şansın var Serkan senin?
Kaziye bu çok geç çıkıyor ha. Vallahi işimiz var bununla ha.
Son iki balkonot. Bunları toplayalım hemen.
Tamam, onları toplarız da. Abi vermiyor.
Neden vermiyor?
Motorumuz doldu.
<laughs>
Tekrardan basalım. Vallahi zor çıkıyor ha. Arkadaşlar çok zor çıkıyor bence. Bu böyle kolay çıkmıyor. Gidip gidip şu bayan kıyafetini veriyor bana ya.
Tebrikler Serkan bir daha.
Arkadaş verdin verdin.
<laughs>
Daha bunu bana bir daha verme. Verdin. Verdin daha. Kaç kere veriyorsun?
Alt tarafı iki banknot verecek ya. Ne kadar uğraştırdı Serkan.
Kaziye vallahi hiç iyi gitmiyoruz ha.
<laughs> Gözlerim açıldı sabah sabah ya.
Buraya bayağı bir yatırım yaptık. Biraz da sen çevir. Vallahi kına geldi ya. Sen çevir. Vallahi ben
Heh.
abi verdim bunları.
Buraya geldiğine göre tamam bu elden sonra verecek herhalde.
Verdin verdin. Allah vermiyor.
Şimdi verecek Serkan.
Ya bir tane de tekli deneyeyim.
Çünkü yavaş yavaş oraya ilerledi.
Artık ne yapacağım? Vallahi bilmiyorum.
Tekli zarardı bence.
Tekli hiç verecek gibi değil. Kadiye vermiyor.
Çevirme hakkı al istersen. Bayağı şey oldu çünkü. Tamam. Son bir tane.
Oh çok şükür.
<laughs>
Hadi bir tane kaldı. Bunu da ver de biz çevirme hakkı alalım.
Tamam. Ver çevirme hakkı al Serkan.
Tamam. Evet, 17 tane çekme hakkı daha aldık. Hadi be.
Bence çıkacak.
Ver de bizi uğraştırma. Son bir tane kaldı zaten. Hadi. Gene vermedi.
<laughs>
Vay.
Yok biz yine başa döndük yani.
Ulan video burada bitti. 10 dakika oldu.
Aynen Serkan. Çık.
Ulan tam ucunda durdu ya. Tamam var var. Bende var var.
Bu yok.
Bende yok mu?
Yok.
Ulan bu ne? Dünyanın şeyini çıkarttık ya. Vallahi dünyanın şeyini çıkarttık. Tekrar basıyorum. Abi ya bu nedir ya? Ben tekrar bir kutuya gidiyorum abi.
Aynen.
Tekrar çekme hakkı alıyorum. Evet, 7 tane çekme hakkı daha aldık. Hemen çeviriyoruz. Ve gene hiçbir şey vermiyor. Ulan bu nedir ya? Daha yeter ulan yeter. Ver artık şunu ya. Vallahi kafayı yedim ya. Sabah sabah ne uyku kaldı ne bir şey. Hadi ulan. Oho.
Şaka mı bu?
Şaka gibi bir şey ya. Vermiyor ya. Al Kadiye, yoksa mouse elimde kalacak. Al şunu bas. <laughs> Bas, ne yaparsan yap. Lanet gitsin artık. Lan vereceksen ver de lan. Kaç elmas bastık acaba ya? Vallahi bayağı bir bastık ya.
Tamam çıktı galiba. Aa ucunda durmuştu. Altıncıdaydı.
Ya sabır, ya sabır. Ulan sen de inatsın, ben de inadım. Bakalım.
Çıktı. Yo. Yine altıncıdaydı.
Artık
<laughs>
bayağı bir sinirlenmeye başladım.
Ver çekmek kalayım.
Daha artık ver de. Çantaya git diyor. Niye çantaya git diyor?
Çok çevirdin çünkü.
Ne diyor? Önce çantanı ulan çevire çevire çantayı doldurduk. Allah belanı vermesin. Tuuu. Neyse dur şu çantayı boşalt. Evet yine 9 tane çekme hakkı aldık. Şöyle çevirelim. Artık da çık.
<laughs> Allah.
Abi bu nedir ya? Yemin ediyorum var ya.
Bu sopayı verip duruyor. En sonunda sopayı alıp kendimi döveceğim ya. Allah <laughs> billahi ya.
Serkan
Artık o sopayı alıp kendime vurasım geliyor ya.
ben de çok sinirlendim. Ver ben çevireyim canım.
Ya al çevir al, lanet gitsin ya. Ya bu nedir? İlk defa bir etkinlikte bu kadar zorlandım ya. En basit çıkan şeyi biliyor musun? Biz 1000 elmasa kaza falan hani 600 elmasa falan çıkış yapıyorduk.
Tamam, tebrik.
Ah!
<laughs>
Nihayet bir zahmet. Zahmet verdik ya sana Garinacım ya. Vallahi zahmet verdik ya.
Tebrikler.
Ulan şu kıyafet de güzelmiş ya. Harbiden var ya, bunu hemen açtım abi, dayanamadım.
Niye açtın?
Böyle de kuşanacağım hemen.
Normalde açmıyordun o yüzden.
Bu kadar para verdikten sonra artık açarsın. Bunu da aldık. Bu da kalsın, lazım olur. Evet arkadaşlar, hemen buradan çabuk seçimimizi yaptık ve şunları kasaya gönder diyorum. Evet arkadaşlar, kıyafetimiz şu şekildemiş. Kazı arkası falan çok iyi.
Aynen.
Videomuz çok uzadı. Hemen Thompson'ı çıkartıyorum. Artık MP5 ile uğraşamayacağım. Onu da bir sonraki videolarda.
Çünkü ondan 25 günü var Serkan ya. Onu her türlü çıkarsın.
Şunlardan niye eleyelim Kadiye? Bunun içinde ne çıkıyor?
Şunu ele bence. Bir de şu ayakkabıyı ele.
Aa, şu bayakla şunu eleyeyim. Aynen aynen. En mantıklısı. Arkadaşlar bunu hemen hızlıdan çeviriyorum. Bunun 4 günü kalmış. Bunu da çıkartalım diyeceğim ama çıkmaz ki. Çıkmaz da en son çıkacak.
Bence çıkmazsa zorlama Serkan.
Yok, ben bu Thompson'ı alacağım dedim ve ulan ne kolay.
<laughs> Tebrik ederim.
Keşke hep böyle çıksa. Vallahi billahi ya. Evet aldık arkadaşlar. Bu kadar basit. <laughs> Tamamdır.
<laughs> Hayırlı olsun.
Hemen Thompson'ı kuşanacağım. Evet arkadaşlar, Thompson da bu kıyafete çok güzel uydu bence Kadriye.
Aynen.
Arkadaşlar fazla ödülleri falan paketlere ondan sonra çıkarttığım her şeyi gördünüz zaten. Bir de elmas harcayınca talep et kısmından pompalı falan da veriyor. Onları da talep edeceğim. Ama arkadaşlar çok video uzadı. Videomuzu burada sonlandıralım. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi soru cevap videosu için istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz bana. Ayrıca çekiliş için ID'nizi ve katılıyorum demeyi de unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Her zamanki gibi arkadaşlar, abone olmayanlar varsa abone de olursanız çok seviniriz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.